Bir gönül yaptın ise, er eteğin tuttun ise, bir hayır ettin ise, binde bir olsa az değil. Yunus Emre'nin güzel sözleri. İş bu yola sakın rehbersiz girme. Gözünü yum, pirden gayrısını görme. Şu fani dünyaya hiç gönül verme. Melun şeytan batıl yola salarmış. Ahmet Yesevi'nin güzel sözleri. Evet, bugün Mesut Mutfağı'nda sizlerle gerçek tatlar, lezzetler bölümüne başladık. Yapmaya devam ediyoruz ve bunu sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Bugün Anadolu'da var olan ama unutulmuş gerçek tatlar, lezzetler bölümünü tekrar ortaya koymaya çalışıyoruz. Biz farklı yemekler yapmaya çalışıyorduk ama gerçek tatları yapmayı unutmuşuz. Lezzetleri unutmuşuz. Biz bunları öne çıkarmaya çalışacağız. Önümüzdeki günlerde farklı lezzetlerde bunu tekrar sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Bugün e, keşkek yapacağız. E, keşkek Anadolu'nun her yerinde e, bu lezzetler yapılıyor. Ama e, artık bu lezzetler unutulmuş ama biz bunları yapmaya çalışacağız. Gereken malzeme sadece marketlerden alabileceğimiz şöyle aşurelik buğday yazıyor. Bunlardan iki su bardağı akşamdan ıslatıyoruz. Akşamdan ıslatıyoruz. Ben şu an ıslattım. Şöyle iki su bardağı. Ee, bununla beraber biraz tuz. Şöyle tuzunu göstereyim. Tuz. Yani artık damak lezzetinize göre biraz tuz. Üzerine sos için tereyağı ve salçamız. Dilerseniz, isterseniz üzerine e, kuşbaşı doğranmış iki yüz grama yakın kuşbaşı isterseniz biz yapacağız bunu. Tabi bu yemeği yaparken içine ara sıra sürpriz e, şey e, atacağız içine. E, karışımlar yapacağız. Bunu yaparken sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Şimdi bunu buğdayımızı alıyoruz. E, ıslattığımız yaklaşık bir litre, bir buçuk litreye yakın, bir litreye yakın suyu içine atıyoruz. Ben suyu haşlamıştım. Kaynattım daha doğrusu. Evet. Şu an kaynıyor bu. Ee, yaklaşık bir saat bu kaynayacak. Bir saat sonra biz onu e, tekrar sizlerle paylaşmaya e, nasıl yapıldığını göstereceğiz. Evet, keşkeği yapmaya devam ediyoruz. Keşkeğimiz kaynamaya başladı. E, tabii altı yanmaması için karıştırırken bir yandan da e, ufalanmış oluyor. Keşkek yavaş yavaş olgunlaşmaya başlıyor. Bizim altını kıstım şu an. E, bizim kurbanda kestiğimiz etlerimizi e, tabii dolabımıza koyarken kemikleri biz daha önce atıyorduk, kullanmıyorduk. Ama kullanması bilen insanlar, biz tabii e, ne derler? Görünen köy kılavuz istemez derler. Tabii şimdiki yaşadığımız dönemde teknolojiyle e, artık e, sosyal paylaşım sitelerinde Artık çok rahatlıkla yaptığımız yemekleri paylaşıyoruz ve onları takip ederek birebir onların aynısını yapabiliyoruz. Şu an ben keşkeği ilk defa yapıyorum. Ee, belki tadını tutturamam diye e, ben altına yorumlar bölümüne e, YouTube'da paylaşılmış e, keşkeğin bir tarifini altına paylaşacağım. E, siz oradan bakıp yapabilirsiniz. Hatta siz kendiniz YouTube'dan izleyebilirsiniz. E, biz kurbanda kestiğimiz etlerin e, kemiklerini atıyorduk. Şu an ben e, plastik küçük su bardaklarına birer kullanımlık e, et suyu diye bildiğimiz şu kemik suyunu, et suyunu e, derin dondurucuda koyuyorum ve onu e, koydum şuraya. Tabağımda koydum, erittim, kaynattım. Şimdi ben sürpriz karışım dediğimiz bu et suyunu ilave ediyorum. Sonra bunu yavaş yavaş karıştırıyorum. Bununla beraber bir tatlı kaşığımız tuzumuz vardır. Bir tatlı kaşığı, yani yarım çorba kaşığı deseniz yeri var. Tuzumuzu ilave ediyorum. Ve bundan başka bir şey ilave etmenize gerek yok. Sık sık karıştırmaya devam edeceğiz. Karacaoğlan'ın güzel bir sözü var. Tabi bu arada keşke pişirirken birkaç bir şey de tarif etmek lazım. Er isen erliğini meydana getir. Mevlam noksanlığımı sen yetir. Bana derler gam yükünü sen götür. Benim yük götürür dermanım mı var? Evet, Karacaoğlan'ın güzel sözü. Ee, bildiğimiz gibi Anadolu'da Yunus Emre zamanında, Hacı Bektaş Veli zamanında e, bir dönem çok büyük bir kıtlık olur. Bu kıtlık zamanında Yunus Emre Hacı Bektaş Veli e, Hazretleri'nin yanında buğday dağıttığını duyar ve buğday almaya gider. Böyle bir hikaye var. Keşke yaparken. Şimdi keşkek neden yapılır? Mısırdan veyahut da buğdaydan yapılır. Biz buğdaydan yapacağız. E, altını kısayım biraz. Bütün karışımları yaptık. El suyunu attık, tuzunu attık. Artık yavaş yavaş bir şekilde karıştırarak artık bu lezzeti bulacağız. Ee, tabii gider e, Hacı Bektaş Veli Hazretleri Yunus Emre'ye e, oraya giderken boş gitmiyor. Dağda giderken topladığı aluçlar var. Küçük yaban meyveleri var. Onlardan toplar, ikram eder, verir. E tabii fakirdir, yoksuldur, elinde vereceği bir şey yoktur. Yine iyi niyetle, güzel bir niyetle, salih bir niyetle bir hediye götürür. Hacı, Be e, Hacı Bektaş Veli Hazretleri de ona bir nefes mi vereyim ya da istediğim buğdayı mı istersin diye söyler. Ee, Yunus Emre düşünür, benim e, şu an ihtiyacım neyse onu istemektir. E, ihtiyacı olan almaktır ve buğday ister ve buğdayı alır gider. Bir zaman sonra düşünür, nefesin daha iyi olduğunu, ilimin daha iyi olduğunu, e, olduğunu düşünür ve tekrar geri döner. E, buğdayları verip ilim almak ister, nefes almak ister. Artık benden istediğini aldın, e, artık e, istediğini Tapduk Emre'den alabilirsin. Oraya gitmesini tavsiye eder ve Yunus Emre buğdayları alır ve yola koyulur. Ee, bir nevi de şöyle anlatılır. Ee, Yunus Emre, e, Hacı Bektaş Veli e, e, Girdiğinde, e, yanında olduğunda çileli bir zaman, e, bir dönem yaşadığı, çileli bir hayat yaşadığı, böyle bir e, dönem yaşadığı anlatılır. Farklı rivayetler anlatılır ama Karacaoğlan dediği gibi benim yük götürür dermanım mı var diyor. Şimdi keşkeğimizi yapmaya devam edeceğiz. E, farklı lezzetler bölümünde bu şekilde devam edeceğiz. Bunu bitirdiğimizde lezzet bölümünde tekrar sizlerle görüşeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi şu an etlerimizi kavuruyoruz. İyice kavurduktan sonra bunları ilave edeceğiz. Bizim yazdan yapmış olduğumuz, yaz mevsiminde yapmış olduğumuz domates soslarımız vardı. Birer böyle kullanımlık e, şişeler halinde yapmıştık. Şimdi etimizin içine bunu atıyorum. Döküyorum daha doğrusu. Biraz koyu, e, biraz da sıcak suyumuz var. Onu ilave edeceğim. Fazla değil. Etimiz pişti. Sadece sosla birleştireceğiz. Sonra keşkeğimiz zaten pişti. Servis bölümünde görüş, e, görüşmek üzere. Evet, keşkeğimiz pişti. Şimdi keşkeğimizi tabağımıza dolduruyoruz. Evet, keşkeğimizi şu şekilde doldurduk. Böyle sosumuzu döküyoruz. Bestami Yazgan'ın çok güzel bir sözü var. Nice fikir yorgun düşer, göz yorulur, akıl şaşar. Sevgi diyen çağlar aşar, yüreğin ile yürü dostum. Evet, e, şu an etimizi, e, şu an keşkeğimizi yaptık. Şu an şurayı göster. Yavaş. Bu şekilde servise hazır. Ama siz isterseniz daha sonra yapmış olduğunuz etinizi şöyle şu şekilde birazcık koyabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Tabi e, lezzet bölümünde sizlerle e, paylaşırken e, Hacı Bektaş Veli'nin güzel bir sözü var. Benim üç dostum var. Bunlardan birincisi evimdeki aile. Onlar evde kalırlar. İkincisi dostlarım. Onlar yolda kalırlar. Üçüncüsü ise benim yaptıklarım iyiliklerimdir. Onlar ben nereye gidersem benimle beraber gelirler. Evet, e, bu lezzet bölümünde paylaşmak her zaman güzeldir. E, yaptığınız yemeklerinizi e, bir tabağını komşunuza, eşinize, dostunuza, yakınlarınıza götürürseniz, paylaşırsanız elbette bu yemeğin lezzeti bir daha başka olur.
Gerçek tatlar, gerçek lezzetler. İşte Anadolu'nun lezzeti burada. Muhteşem lezzetler. Daha başka güzel lezzetlerimizi paylaşmak üzere. Ee, yeni gelen yılımıza sağlık, huzur, mutluluk getirmesini temenni ederim. Bu zaman zarfında pandemi dönemi bittiğinde ülkemizin dört bir köşesine, yani Karadeniz bölgesi, Güneydoğu, Akdeniz, Ege, Trakya bölgesini tatil amaçlı olarak gezdiğimizde güzel anılarımızı paylaşmak üzere önümüzdeki yıllarda Cenab-ı Allah inşallah bugünleri bizlere nasip eder. Bu güzel paylaşımları sizlerle paylaşmayı Cenab-ı Allah bizlere nasip eder. Yeni yıllarımızın herkese bir temennisi vardır. Elbette öncelikle sağlıktır. Tekrar sizlerle görüşmek üzere. Bu lezzeti fazla kaçırmak istemiyorum. Tabii devamını getirmek istiyorum.